Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın değerli takipçileri, kanalımıza ve yepyeni bir anlatımımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizlere bu anlatımımızda fotoğraf betimlemeden tutun da nesne tanımaya kadar pek çok özelliği içinde bulunduran Envision uygulamasını anlatacağız. Ama anlatıma geçmeden önce uygulama ile ilgili küçük kurulumla ilgili bazı detayları vereceğim size. Uygulamayı kurarken indirdikten sonra gerekli bildirim ve kamera iznini veriyorsunuz. Ama oturum açmadan uygulamayı kullanamıyorsunuz. Oturum açmanız gerekiyor. İster mail adresinizle, ister Google hesabınızla, isterseniz de Apple hesabınızla oturum açabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra hani Türkçe dilinin veya hani sistem dilinin dışında bir dilde metin okumak için bununla ilgili dil ayarını isterseniz yapabilirsiniz. İsterseniz bunu daha sonra ayarlardan ayarlayabilirsiniz. Yine veri paylaşım izniyle ilgili ayar hani izin veriyorum, vermiyorum. Birini tercih edebilirsiniz. Daha sonra bunu ayarlar bölümünden yine değiştirebilirsiniz. Dedikten sonra geçelim artık anlatıma. Uygulama bu arkadaşlar. Uygulamaya tıklıyorum. Evet, anlık metin. Burada bu özellikler arasında bir parmakla yukarı aşağı gezebiliyoruz değerli arkadaşlar. Bunları biraz sonra geleceğim. Bunun yanı sıra burası şu an ana sayfası. İki sekme daha var bundan hariç. Onlara da bir bakalım.
Seçilen app tab 1/3.
Evet, burası ana sayfa dediğim gibi app dediği yer.
Envision Glasses tab 2/3.
Envision Glasses bu Envision gözlüğü olanlar için olan bölüm. Bu uygulamanın bir de gözlüğü var. Bu gözlüğe sahipseniz bununla ilgili bölüm burası.
Ayarlar tab 3/3.
Bir de ayarlar var. Envision gözlüğü kısmını bir göstereyim kısaca.
Envision Glasses tab. Günlük Görsel bilgileri envisyon gözlüğü. Başlık.
Evet, şimdi bir açıklama var. Onu bir dinleyelim.
Günlük görsel bilgileri konuşmaya dönüştürmek ve bu bilgiyle birlikte bağımsızlık duygusu ve olasılıkların algılanması gelir. Başlık.
Evet, böyle bir açıklaması var.
Demo talep edin. Düğme.
Gözlüğü kullanmak için, denemek için bir demo, deneme talebini buradan oluşturabilirsiniz.
Envision gözlüğünü eşle. Düğme.
Var olan Envision gözlüğünüzü bu uygulamayla eşlemek için burayı kullanıyorsunuz.
Gözlükler zaten eşlendi mi? Düğme.
Gözlükler zaten eşlendi mi derken burada da eşlediğiniz gözlükler gösteriliyor diye biliyorum.
App. Tab. 1.
Şimdi ana sayfadaki özelliklere bakalım. İlk seçeneğimiz metin tanıma, metin okuma, kısa metin okuma yani.
Ses kaydı sürüyor. Anlık metin. Düğme.
Evet, anlık metin.
Ayarlanabilir.
Tıklıyorum.
Seçili.
Şimdi değerli arkadaşlar bir önce yardımına bakalım.
Anlık metin yardımı. Düğme. Anlık metin. Çevrenizdeki kısa metin parçalarını anında okuyun. Bu özellik, cihazınızda arka kameranızın önünde görünen metni algılamak için bir video beslemesi kullanır ve bunu sesli olarak söyler. Bu özellik, oda numaralarında, tabelalarda, kitap kapaklarında ve benzerleri bulunan kısa metin parçalarını okumak için idealdir.
Yani bir nevi Seeing AI'daki kısa metin tanıma özelliğinin bir benzeri değerli arkadaşlar bu da.
Kapat. Düğme. Büyüteç. Düğme.
Bu büyütecin içinde az görenlere göre olan seçenekler yer alıyor.
72.
Bizi ilgilendirmediği için ben burayı hızlı geçiyorum.
Tercih edilen dil. Düğme.
Buradan tercih edilen dili ayarlayabiliyorsunuz.
Anlık metin tercih. Düğme.
Evet, anlık metin tercih özelliğini buradan seçiyorsunuz.
Anlık metin yardımı. Seçilen. Anlık metin. Ayarlanabilir.
Bu özellik böyleydi.
Anlık metin. Ayarlanabilir.
Gelelim diğer özelliğe.
Belge metni.
Belge metni tıklayalım.
Tek tarama. Ayarlanabilir.
Şimdi değerli arkadaşlar burada size yine göstereceğimiz seçenekler var.
Kapat. Düğme. Tek tarama. Ayarlanabilir.
Tek tarama. Tek bir belgeyi bir seferde taramak için bu modu kullanıyorsunuz.
Bütün kenarlar görünür değil. Toplu tarama.
Toplu tarama ise birden fazla kez ve birden fazla
Kenarlar görünür değil. Bütün kenarlar görünür değil. Yarım. Değil azalt.
belgeyi taramanıza yarıyor. Burası böyle.
Büyük P. Kulak. %20 pil gücü kal. Düş. Kapat. Düğme. Toplu tarama. Ayarlanabilir. Tek tarama.
Belge metni yardımı. Düğme.
Buna da bakacağız şimdi.
Belge metni tercih. Düğme.
Evet, belge metni tercih bölümü var.
Tercih edilen dil. Düğme.
Buradan tercih edilen dili ayarlıyorsunuz.
Bütün kenarlar görünür değil. Büyüteç. Düğme.
Yine aynı büyütecin içinde az görenlere göre olan seçenekler yer alıyor.
Bütün kenarlar görünür değil.
Ben şu anda hareket ettirdiğim için böyle bir uyarı veriyor.
Bütün kenarlar görünür değil. Tercih et. Belge metni tercih. Belge metni yardımı. Düğme. Belge metni. Uzun, yoğun ve karmaşık metin parçalarını okuyun. Bu özellik, önce okumak istediğiniz metnin bir fotoğrafını çekerek otomatik veya manuel olarak çalışır. İşlemden sonra, kendi hızınızda paragraflar arasında gezinebileceğiniz okuyucu da açılır. Bu özellik resmi belgeleri, mektupları, menü kartlarını ve daha fazlasını okumak için idealdir.
Evet, açıklaması da böyle.
Kapat, düğme. Tek tarama, kapat, düğme, kapat. Seçilen, app, tab, 1 belge metni, düğme, ayıp, kitaplık.
Kitaplık değerli arkadaşlar. Burada önce kitaplığı göstermeden önce şu seçeneği gösterelim.
Bir dosyayı içe aktar.
Bir dosyayı içe aktar.
Seçilen, bir dosyayı içe aktar, ayarlanabilir. Bir resmi içe aktar. Bir dosya, gözlükten içe aktarılıyor. Düğme.
Evet, buradan gözlüğünüzden uygulama içerisine dosya aktarmak için kullanıyorsunuz.
Bir dosyayı içe aktar. Düğme.
Bir dosyayı içe aktar dediğimizde bizi dosyalar uygulamamıza götürüyor ve buradan seçtiğiniz dosyayı bu uygulamaya aktarıp taratıp okutmaya yarıyor.
Bir Son kullanılanlar. Başlık.
İşte bu şekilde.
En son açılan belgeler burada görünür. Son kullanılan, arayın, vazgeç, düğme, vazgeç. Bir resmi içe aktar, düğme.
Bu ise galerinizdeki bir resmi buraya aktarıp yine taramanıza olanak sağlıyor.
Seçilen, bir dosyayı içe aktar, ayarlanabilir. Bir dosyayı içe aktar, kitaplık.
Aktardığınız dosyalar ise bu kitaplık bölümünde gözüküyor.
Kitaplığınızda herhangi bir belge yok. İlk dosyanızı içe aktarmak için içe aktar düğmesine dokunun.
İşte böyle bir açıklama yaptı.
Başlık. Kitaplığa aktar, düğme.
Bu düğme yardımıyla yine aynı seçeneklere ulaşabiliyorsunuz.
Uyarı. Gözlükten içe aktar, düğme.
Bakın
Dosyaları içe aktar. Bir resmi içe aktar. İptal, düğme.
gibi seçenekler var burada.
Kitaplığa aktar, düğme. Kitaplığınızda herhangi bir dosyayı içe aktar, düğme. Başlık.
Envision kitaplığınızdaki dosyalar yerel olarak kaydedilir. Uygulamanın kaldırılması, tüm dosyalarınızın silineceği anlamına gelir.
Evet, böyle de bir açıklaması var.
Envision kitaplığınızdaki dosyalar yerel olarak kaydedilir. Uygula, geri düğmesi. Geri düğmesi. Kitaplık, düğme, ayar, bir dosyayı içe at, barkodları tara.
Barkodları tara Seeing AI'daki ürün tanıma özelliğiyle eşdeğer. Burada barkoddaki hani ürünün barkod yardımıyla ürünün bilgilerine ulaşıyorsunuz.
Seçilen, barkodları tara, barkodları tara yardımı, düğme. Barkodları. Bir ürünün açıklamasını barkoddan alın. Bu özellik, taranan barkoddan elde edilen bilgileri söyler. Barkodu kameranızın önüne yerleştirmek için telefonunuzu hareket ettirin. Barkod algılandığında bir bip sesi duyulur.
Evet, açıklaması da böyle.
Kapat, düğme. Barkodları tara yardımı, düğme, seçilen, barkodları tara yardımı, düğme, seçilen, barkodları tara, ayar, barkodları tara, ayar, sahneyi betimle.
Sahneyi betimle. Bu özellik ise üstüne çift dokunduğumda bir fotoğraf çeker ve bu fotoğrafın hani betimlenmesini sağlıyor. Bir tane çekelim. Evet, şu anda tarıyor arkadaşlar. Tabii ki ben düzgün bir fotoğraf çekmediğim için şimdi bunda çok da güzel bir şey bulmayacak ama biz denemek amaçlı bunu çektik. Bekliyoruz. Biraz uzun sürebiliyor. Az sonra gelecek.
Çok emin değilim ama beyaz bir desenli beyaz bir yüzey olabilir.
Evet, böyle bir betimleme yaptı gördüğünüz gibi. Buradayken hazır şunu da söyleyeyim. WhatsApp'ta mesela size bir fotoğraf geldi arkadaşlar. Bu fotoğrafı yine ilet paylaş yöntemiyle buradan Envision seçeneğini bulup o şekilde gelip fotoğrafı tarattırabiliyorsunuz. Yine ne olduğunu öğrenebiliyorsunuz.
Seçilen, app, tab, seçilen, başka bir sahneyi tanımlayın, düğme.
Bunu beğenmediyseniz başka bir sahneyi tanımla diyerek yeniden fotoğraf çekme ekranına geliyorsunuz.
Resmi açıklamayla birlikte kaydet, düğme.
Resmi açıklamayla birlikte kaydedebiliyorsunuz.
Çok emin değilim ama beyaz bir desenli beyaz bir yüzey olabilir. Sahneyi betimle yardımı, düğme.
Hatta bir de açıklamasına bakalım.
Sahneyi önünüzdeki bir sahneyi tarif edin. Yapay zeka kullanarak önünüzdeki sahneyi tarif edebiliyoruz. Ellerinizi sabit tuttuğumuzdan ve önünüzdeki sahnenin fotoğrafını çektiğinizden emin olun.
Evet, açıklaması böyleydi.
Kapat, düğme. Sahneyi betimle yardımı. Çok emin değil. Resmi, başka, seçilen, Sahneyi betimle. Ayarlanabilir. Sahneyi betimle. Ayarlanabilir. Keşfetmek.
Keşfetmek ise nesne tanımayla alakalı.
Seçilen. Keşfetmek. Keşfetmek yardımı. Düğme.
Hatta direkt açıklamasına bakalım.
Keşfet. Keşfet ile çevrenizdeki her türlü nesneyi bulun. Keşfeti etkinleştirin ve önünüzdeki her türlü nesneyi algılayabilmesi için cihazınızı sabit tutun. Nesne bul özelliği ile belirli bir nesneyi arayabilirsiniz. Oysa keşfet ile önünüzdeki herhangi bir nesneyi algılamaya çalışacak ve bunu sesli olarak söyleyecektir. En iyi sonuçlar için cihazınızı yavaşça hareket ettirdiğinizden emin olun.
Açıklaması böyle.
Kapat. Düğme. Keşfetmek yardımı. Düğme. Keşfetmek yardımı. Seçilen. Keşfetmek. Ayarlanabilir. Keşfetmek. Ayarlanabilir. Nesneleri bul.
Nesneleri bul da.
Favoriler. Başlık.
Burada favori bazı nesneler var. Bunlardan seçiyorsunuz ve o nesneyi önünüzde, yakınınızda bulduğu zaman size haber veriyor.
Işık anahtarı. Düğme. Kapı kolu. Düğme. Kapı. Düğme. Merdiven. Trafik ışığı. Bank. Düğme. Köpek. Düğme. Şişe. Düğme. Kahve fincanı. Sandalye. Kanepe. Düğme. Masa. Düğme. Dizüstü bilgisi. Atmak. Kitap. Düğme. Tüm nesneler. Sırt çantası. Düğme.
Tüm nesneler dediği yerden de bunları favoriler listesine dahil edebiliyorsunuz.
Sırt çantası. Favorilere ekle. Düğme.
Evet, bakın favorilere ekle diyor.
Top. Düğme.
Gibi gibi. Bu özellik de bu işe yarıyor.
Masa. Düğme. Geri düğmesi. Geri düğmesi. Nesneleri bul. Düğme. Ayarlanabilir. Envision'a öğret.
Envision'u öğret özelliğine geldik.
Bir yüz öğret. Arkadaşınızın yüzünün 5 farklı fotoğrafını çekin ve tanınan kişilere eklemek için adını girin. Düğme.
Evet, Seeing AI'da kişi öğretme seçeneği vardı. Bir kişinin 3 fotoğrafını çektiğiniz zaman bu kişi kadraja girdiği zaman verdiğiniz isimle size okuyordu. Bunda da 5 bu kişinin 5 daha doğrusu yüzünün 5 farklı fotoğrafını çekiyorsunuz ve isim veriyorsunuz. Bu isimle hani kaydettiğiniz isimle kişi kadraja girdiği zaman ya da galerinizde bu kişiyle ilgili fotoğraf olduğu zaman bu özelliği hani bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi
Fotoğraf çek. Başlık.
evet.
Ön kameraya geç. Düğme.
Buradan ön kameraya geçiş yapabiliyorsunuz.
Yeniden başlat. Düğme.
Yeniden başlat var.
Fotoğraf çek. Almadı.
Fotoğraf çek dediği yerden çekiyorsunuz arkadaşlar.
5 içine daha fazla resim ekle. Soluk. Düğme.
5 içine daha fazla resim ekle. Şu anda resim çekmediğimiz için böyle söylüyor.
Yüz algılanmadı. 5 içine daha fazla fotoğraf, yeni, ön kamera, fotoğraf çek, başlık, yüzleri öğret, geri düğmesi.
Yüzleri öğrette geri alıyorum.
Bir yüz öğret, A, geri düğmesi. Geri düğmesi. Envision'a öğret, düğme, ayarlanabilir.
Evet, genel itibariyle özellikler böyleydi. Burada bir de daha fazla şeyi var.
Daha fazla özellik menüsü.
Evet, burada daha fazla özellik menüsü var.
Ana menüye dön, ayarlanabilir.
Ama burada sadece ana menüye dön seçeneği var. Başka bir şey yok. O yüzden hemen ana menüye dönüyoruz.
Daha fazla özellik menüsü. Ay, envis, nes, keşf, sahne, barkod, bir dost, kitap, belge, anlık metin, anlık metin, anlık metin.
Ana sayfa böyle. Bir de ayarlar kısmına bakalım.
Envision ayarlar, tab, 3 eğik çizgi 3. Menü yapısı, düğme, bu güncel, E, H, H, I, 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 ayarlar, hesap, başlık.
Burada giriş yaptığınız hesap gösteriliyor ve hesap bilgilerinin olduğu profil bölümü karşılıyor bize.
Hesap detayları, melih11engin@gmail.com, düğme.
İşte bu şekilde.
Envision geliştiricilerini destekleyin. Bu uygulamayı kullanmaktan hoşlanıyorsanız ve gelişimini desteklemek istiyorsanız, lütfen bağış yapmayı düşünün. Düğme.
Evet, bağış yapmak istiyorsanız bu özelliği hani buradan bağış yapabiliyorsunuz.
Bu güncellemede yeni neler var? Düğme.
En son sürümünde hangi yenilikler olduğu ile ilgili güncelleme notlarına buradan ulaşıyorsunuz.
Menü yapısı, düğme.
Menü yapısına bakalım.
Main features, başlık.
Burası tıpkı telefonumuzdaki denetim merkezi gibi hazır olarak eklenmiş bazı özellikler var. Bir de ekleyebileceğimiz diğer özellikler var burada.
Ana menüden anlık metin gizle, düğme. Anlık metin. Sıralamayı düzenle anlık metin, düğme. Ana menüden belge metni gizle, düğme.
Gibi gibi burada işte seçenekler yer alıyor. Bunları üstüne tıklayarak hani ana menüden çıkartabiliyorsunuz ya da ekleyebiliyorsunuz.
Belge metin, sıralama, ana, kitap, sı, ana, bir, sı, ana, bar, sı, ana, sağ, sıra, ana, keş, sıra, ana menüden nesneleri bul gizle, düğme. Nesneleri bul. Sıralamayı düzen, ana, envis, sıralamayı düzenle envisyona, main, more features, başlık, ana menüye kişileri bul ekleyin, düğme.
Mesela buraya ana menüye kişileri bul özelliğini de ekleyebiliyoruz.
Kişileri bul. Sıralamayı düzen, ana menüye renkleri algıla ekleyin, düğme.
Evet, renkleri algılama özelliği de var. Bunu da ekleyebiliriz istersek.
Renkleri al, sıralamayı düzenle renkleri algıla, düğme. Ana menüye erişilebilir QR'yi tarayın ekleyin, düğme.
Bir de bu özelliği ekleyebiliriz. Renkleri tanımayı eklersek renkleri tanıyor arkadaşlar. Onunla ilgili özellik bu. Onun da açıklamasını yapayım.
Geri düğmesi. Geri düğmesi. Menü yapısı. Düğme. Ayarlar. Başlık. Koyu mod. Anahtar düğme. Açık.
Bu görenlere, az görenlere hitap eden bir özellik. Karanlık modda kullanıyorsanız yani sistem tercihiniz nasılsa ona göre ayarlıyor bunu. Burası açık gelmişti bana. Ben de dokunmadım.
İşlem sırasında çalan ses. Anahtar düğme. Açık.
Demin fotoğraf betimlerken hani betimlemesini beklerken bir ses çıkmıştı. İşte o sesin çıkıp çıkmayacağı ayarını buradan yapıyorsunuz. Bunu kapatırsanız hiçbir ses çıkmıyor.
Metni taradıktan sonra bir bekleme sesi çalın.
İşte açıklaması da bu.
Okuma dili. Düğme.
Okuma dili az önce girişte bahsettiğim gibi buradan sistem dili dışında herhangi bir farklı bir dilde metin okumak istiyorsanız, okumasını istiyorsanız onun dil ayarını buradan yapıyorsunuz.
Seçilen. Türk dilleri ara. Arama alanı. Seçilen. Almanca. Arapça. Basitleştirilmiş. Danca. Düğme.
Gibi gibi burada seçenekler var. Ben çok fazla detaya girmeyeceğim.
Geri düğmesi. Geri düğmesi. Okuma dili. Düğme. Şu anda Türkçe okuyorsunuz.
Evet, eğer dili değiştirseydim burada o dilde gözükecekti. Şu anki dili söyledi bana.
Otomatik dil algılama. Anahtar düğme. Kapalı.
Başka bir dilde metin algıladığı zaman otomatik bir şekilde okuması ile ilgili ayarı da buradan açabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz.
Kapatıldığında Envision tüm metni sadece telefonun sistem dilinde okuyacaktır.
İşte böyle bir açıklaması var.
Düzen algılama. Anahtar düğme. Açık.
Düzen algılama ayarı açık.
Sütunları doğru sırayla okuyun ve bir başlık algılandığında konuşun. Vertikal ve yazılı komut dosyaları için kapatın.
Böyle bir açıklaması var.
Konuşma. Düğme.
Konuşma ise taradığınız bir belgedeki metni size okuyacağı sesi ayarladığınız bölüm. Tabii önce dil seçiyorsunuz.
Bu ayarlar yalnızca VoiceOver harici konuşmalar içindir. Bu ayarların değiştirilmesi VoiceOver konuşmasını etkilemeyecektir. Başlık.
İşte böyle bir açıklama yapıyor zaten.
Konuşma hızı. Başlık.
Buradan konuşma hızını ayarlayabiliyorsunuz.
50 yüzde konuşma hızı. Ayarlanabilir.
Bir parmakla yukarı aşağı çekerek bunu hız ayarını yapabiliyorsunuz.
Sesler. Düğme.
İşte bu sesler dediği yerden önce dili seçiyorsunuz. Ardından da o dille ilgili sentezleyiciler karşınıza çıkıyor.
Almanca. Düğme. Arapça. Düğme.
Gibi gibi.
Endonezce, Felemenk, Fince, Fransız, Lehçe, Macarca, Norveç, Porte, Rumence, Rusça, Tayca, Türkçe, düğme, Cem, düğme.
Mesela Türkçe'de bu seçenekler var. Cem,
Cem, geliştirilmiş, düğme.
Cem geliştirilmiş
Seçilen, Yelda, düğme.
ve Yelda. Ben Yelda'yı seçtim.
Sesler, geri düğmesi, sesler. Türk, konuşma, geri düğmesi, konuşma. Sesler, düğme.
Konuşma bölümü de böyle.
Geri düğmesi. Geri düğmesi. Konuşma, düğme, renk algılama, düğme.
Renk algılama.
Seçilen, standart, 30, düğme.
Standart olarak bu seçili geliyor. Yani 30 rengi tanıyacak şekilde geliyor. İsterseniz
Daha detaylı, 950, düğme.
daha detaylı 900 renk tanıyacak şeklinde de bunu seçebilirsiniz arkadaşlar.
Seçilen, renk algılama, geri düğmesi. Geri düğmesi. Renk algılama, Siri kestirmeleri, düğme.
Siri kestirmeleri, bu da Siri yani kestirme kısa yoldan ekleyebileceğiniz özellikleri buradan görüyorsunuz. Çok fazla detaylandırmama gerek yok bence buraya ama yine de bir bakalım.
Siri kestirme, uyarı. App Store'dan kısa yollar uygulamasını indirin ve tekrar deneyin.
Evet, bu uygulama yüklü olmadığı için böyle bir uyarı verdi.
Tamam, düğme. Resim oku öğesini bir kısa yol olarak ekle, düğme.
İşte
PDF oku öğesini bir kısa yol olarak ekle, düğme.
gibi gibi bu özellikleri bu şekilde ekleyebiliyorsunuz.
Geri düğmesi. Geri düğmesi. Siri kestirmeleri, 3D Touch kısa yolları, düğme.
Bu ise uygulama üzerindeyken baskı uyguladığınızda gözükecek olan kısa yolları düzenlediğiniz bölüm. Yani bağlamsal menüde hangilerinin gözükmesini istiyorsanız onu da buradan ayarlıyorsunuz.
Şu anki 3D Touch kısa yolları, başlık. Anında okumayı başlat kısa yolunu listeden kaldır, düğme.
Bunu mesela kaldırabilirsiniz. Şu an bunlar mevcut.
Anında oku, sıra, bel, bel, er, e, sıra, nes, nes, sıra, buraya, kullanın, PDF oku öğesini bir kısa yol olarak ekle, düğme.
Mesela bunu da ekleyebilirsiniz. Bunlar da ekleyebileceğimiz özellikler.
PDF o, resim oku öğesini bir kısa yol olarak ekle, düğme. Geri düğmesi. Geri düğmesi. 3D Touch kısa yolları, destek, başlık.
Destek başlığına geldik.
Öğreticiler, düğme.
Öğreticiler dediği yer bu uygulamanın kılavuz bölümü. Ama ne yazık ki bunun Türkçe dil desteği yok. Doküman İngilizce dilinde. İngilizce okuyabilirim diyorsanız buradan onu okuyabilirsiniz.
Geri bildirim gönder, düğme.
Geliştiriciye geri dönüş yapmak için bu bölümü kullanıyoruz.
Bilgi paylaşımı, başlık. Bilgi paylaşımı, tanıma işlevini geliştirmek amacıyla verilerinizi Envision ile anonim olarak paylaşmaya izin veriyorsunuz. Düğme.
Evet, bilgi paylaşımı yani verilerinizin, bilgilerinizin paylaşımını, izin ayarını buradan yapıyorsunuz. Girişte bahsettiğim ayar.
Duymayan kalmasın. Başlık. Arkadaşlarla paylaş. Düğme.
Uygulamayı paylaşıyorsunuz buradan.
App Store'da yorumlayın. Düğme.
Buradan App Store bölümünden yorum yazabiliyorsunuz. Puan verebiliyorsunuz.
Envision hakkında. Düğme.
Burada da uygulama hakkında bölümü var.
App. Tab. 1/3.
Pekala değerli arkadaşlar, benim sizlere bu uygulamayla ilgili anlatabileceklerim bu şekildeydi. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı bulduysanız paylaşmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilmek için bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir sonraki anlatıma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.